Ο Βασίλης Βασιλικός δεν είναι πλέον μαζί μας εδώ στον Άγιο Δομήνικο. Και ξέρετε τι άλλο δεν είναι πλέον μαζί μας. Το Survivor Ελλάδα-Τουρκία μόλις μας χαιρέτησε, διότι από αυτή τη στιγμή θα μπούμε στο νέο κεφάλαιο του παιχνιδιού. Το Survivor με τις δύο καινούργιες ομάδες, με την άσπρη ομάδα και την μαύρη ομάδα. Αφού πρώτα ξεκινήσουμε με την ψηφοφορία των δύο αρχηγών. Opoten akşamda erto sto filo mou to fora. şu anda birbirinden değerli yarışmacılar karşımızda ve gerçekten yeni takımlara inanılmaz bir heyecanla bekliyorum. Survivor tam anlamıyla bu akşam yeniden başlayacak bence. Ve bakalım ne olacak? Ben de heyecanla bekliyorum bu Arkadaşlar, şimdi hemen biraz sonra bir oylama yapacağız. Daha doğrusu iki oylama yapacağız. Ben Türk takımının oylamasını yapacağım. Takım kaptanı belirlenecek. Açık oylama olacak. Sonra Sakis'te Yunan takımının oylamasını yapacak. O takımın da kaptanı belirlenecek. Daha sonra tek tek yarışmacı alınmaya başlanacak. Hassas konulardan biri şu Türk erkekler 3 3 dağılmak zorunda bu akşam. Evet bu önemli bir denge. Bunu altını çizelim. Onun dışında diğer dağılımlarda böyle bir sorun gözükmüyor. Yani bir ülkenin yarışmacıları iki ayrı takımda İki farklı sayıda olamaz. Birbirinden iki farklı sayıda olamaz. Konu bu. Bir farklı sayıda olabilir, iki farklı sayıda olamaz. Bu da şu demek... ...oylamada sınırsız bir üretiniz olmayacak. Belli kurallara uymanız gerekiyor. Bu tamamen yarışmanın geleceğiyle ilgili durumlar için. Onu tahmin ediyorsunuz. Zorunlu Türk elemeleri olacak, Yunan elemeleri olacak. O noktalarda kadın erkek dengemizde olduğu için orada iki Türk'ün otomatik olarak erkeğin oylamaya kalmaması için böyle bir kural var. Hazır mısınız arkadaşlar? Evet hazırız abi. Oylamaya başlıyoruz o zaman. Açık oylama. Tek tek isim söyleyeceksiniz. Kimin kaptan olmasını istediğinizi söyleyeceksiniz. Oyunuzu kullanacaksınız. Herkesin bir oyu var. En çok oy olan takım kaptan olacak ve seçim yapacak. Yusuf. Senle başlıyoruz. Kendinize oy veremezsiniz. Seda. Seda diyorsun. Büşra. Seda. Seda dedin. Seda. Emre. Emre diyorsun. Atakan. Seda. Seda diyorsun. Sabriye. Okay. Okay diyorsun. Üç Seda, bir Emre, bir Okay oldu. Emre. Okay. Okay diyor Emre. Üç Seda. Bir Emre. İki Okay. Değişik bir oylama şu anda karşımda. Ve söz Sude'de. Seda. Seda dedi. Sude. Dört Seda. İki Okay. Bir Emre oldu. Okay. Sabriye. Sabriye diyor Okay. Dört Seda. Seda. İki okay. Bir Emre, bir Sabriye. Bora. <laughs> Çok komik geldi ya. Seda. Seda diyor. Ve beş Seda oldu bu durumda. Seda'nın takım kaptanı olduğu kesinleşti. Ama tabii ki son iki oyu da alacağım. Hikmet. Seda. Seda ve Melisa. Seda. Siz de Seda diyecektiniz. Bu durumda takım kaptanı Seda oldu. Tebrik ediyorum ve sözü Seda veriyorum. Aslında büyük bir sorumluluk bu. Ee, ama takım arkadaşlarımla bir toplantı yaptık. Kendileri böyle bir karar verdiklerini söylemişlerdi zaten büyük tartışmaların ardından aslında. Ee, ben de takım için yani iki takım için en hayırlısı neyse onu yapmayı istiyorum çünkü rekabet olması gereken bir noktadayız şu an. Burası Survivor ve hep beraber bir toplantı yaptık. Hepimiz buraya tek başımıza geldiğimizi algıladık ve duygusal davranmaya karar verdik. Umarım adaletli bir seçim olur. Peki kendi bulunduğun takımın daha iyi olması için bir mücadele verecek misiniz seçimlerde? Şu an adaletsiz bir e takım eşleşmesi istemem istemediğimize karar verdik. Ben kaptan seçildim diye bütün güçleri almak için uğraşmayacağım, Denge kurmaya çalışacağım. Sakis, bizim takımın durumu değişik. <laughs> yani şu anda hakikaten şaşırtıcı bir durumla karşı karşıyayım. Neler olacak merak ediyorum. Hani bu akşam şunu anladım, birileri mutsuz olacak gibi hissediyorum gerçekten. Delika Ferndo Diondo. Κάποιοι μπορεί να στεναχωρηθούν, ακόμα βέβαια δεν ξέρουμε ποιε είναι οι ομάδε. Πάντω, με τη Σεντά, αρχηγό από αυτή την πλευρά, προβλέπω ότι θα έχουμε μια πολύ ενδιαφέρουσα μάχη. Σε ευχαριστώ, Ατζούν. Η Σεντά, λοιπόν, είναι η αρχηγό για την μία από τι δύο καινούργιε ομάδε. Δεν υπάρχουν πλέον Ελλάδα-Τουρκία. Πάμε λοιπόν να ψηφίσουμε και για το δικό μα αρχηγό ο ένα μετά τον άλλον, θα σηκώνετε το χέρι σα και θα λέτε το όνομα του παίκτη, τη παίκτηρα που θέλετε για αρχηγό. Σπύρο. Πάνο. Ο Σπύρο λέει τον πάνω. Τόνι. Δαλάκα. Δήμητρα. Κατερίνα Δαλάκα. Κατερίνα. Αφροδίτη. Η Κατερίνα λέει την Αφροδίτη, που σημαίνει ότι τώρα έχουμε τρει πιθανού αρχηγού. Δύο ψήφου έχει η Κατερίνα. Μία έχει ο Πάνο και μία έχει η Αφροδίτη. Αφροδίτη. Δαλάκα. Νίκο. Δαλάκα. Ρία. Κατερίνα Δαλάκα. Η Ρία λέει Κατερίνα Δαλάκα, που σημαίνει ότι η Κατερίνα έχει πέντε ψήφους και είναι σίγουρα η αρχηγός της καινούργια ομάδας. Παρ' όλα αυτά, να ακούσουμε και τους υπόλοιπους ε, παίκτες. Ελπίδα. Κατερίνα. Ακόμα μία ψήφος για την Κατερίνα. Πάνω. Θα την ανταποδώσω στον Σπύρο, αφού δεν υπάρχει και κάποιον να αλλάξει την ψηφοφορία, να αλλάξει το αποτέλεσμα. Για να με μπερδέψει, να χρειαστεί να πω περισσότερα ονόματα. Το κατάλαβα. Mm. Ε... Κυριάκο. Κατερίνα. Η Κατερίνα λοιπόν με 7 ψήφους είναι η αρχηγός της καινούργιας ομάδας την οποία η ίδια θα δημιουργήσει απέναντι στην Σεντά. Κατερίνα Δεζαβού, όπως και πέρσι, καλείσαι να δημιουργήσεις σαν αρχηγός μια ομάδα. Έχεις εμπειρία, είσαι έτοιμη. Γελάω γιατί νομίζω ότι ζω το ίδιο όνειρο σε επανάληψη. απλά με διαφορετικά άτομα. Ve sadece evlendiği tüm taraflarla ilgili değil. Ama bu sadece bir taraflı ilişki değil. Çünkü Katerina, ilişki, bu ilişki, akşam. ilişki, bu ilişki, kadın, ilişki, bu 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 Evet. Şimdi konu şu. İki renk var siyah beyaz. Bu konuda uzlaşabilirsiniz. Biz ilk planda yönlendirmek istemiyoruz. İkinci konuda kadın erkek seçiminde biriniz kadınları seçmeye başlayacak. Diğeriniz de erkekleri. Bu konuda da uzlaşabilirsiniz. Uzlaşamazsanız ona göre bir kura çekilmesi gerekiyor. Önce aranızda renkler için sonra da kadın erkek seçim için uzlaşma yaşayabilirsiniz. Sözü size veriyorum. Renk olarak ne düşündü bilmiyorum ama hani ben siyah düşündüm. O da siyah isterse kura da çekebiliriz. Hadi <laughs> ya. Anlaşamadınız e, takım renginde